Aslında her yerde dünyanın bu tür ley hatlarının olduğu pagan tapınaklarının ya da Göbeklitepe gibi hani antik çağdan gelme ama ley hatlarının üstüne kurulmuş yerlerde tapındıklarını biliyoruz. Bunların ritüellerini yapma sebebi maalesef, yani açık konuşmak gerekirse bunlar gerçekten inandıkları bir şeye tapınıyorlar. Yani şöyle anlatayım, bunlar dünya dışı bir güce tapınıyorlar. Bunu zaten saklamıyorlar da. Hani bunu bizler söylüyoruz. İnsanlar diyorlar ki hayır onlar Hristiyan. Hayır efendim, onlar Hristiyan falan değil. Onların dini falan yok. Dünyadaki dinlere ait değiller onlar. Ve hiçbir şekilde de olmadılar. Bunlar insanlardan kendilerini zaten üstün gören bir tür. Yani reptilyan türü diyeceğim. Aslında kertenkele diyeceğim de hakaret etmiş oluyorum. Tamam mı? Şöyle bir durum. Bunlar insan değil.